Hepimiz e-ticarette bir şeyler satmak istiyoruz değil mi? E-ticarette çok para varmış, online para kazanabilirmişiz. İşte günde bir saat ilgilenerek para kazanabiliriz gibi şeylerle aslında aklımız kurcalanıyor değil mi arkadaşlar? İşte bugün gerçekten e-ticarette ne satacaksınız? E-ticarette ne satarak para kazanabilirsiniz? E-ticaret yapmalı mısınız? Aslında size bunları anlatmaya çalışacağım. E-ticaret nedir, ne değildir? Biraz bununla ilgili sizden gelen sorulardan yola çıkarak sizinle sohbet etmeye çalışacağım arkadaşlar. Siz de yorumlarda sohbete katılabilirsiniz. Bu sohbet sürsün gitsin istiyorum. Tabii ki videoya girmeden önce bugün arkadaşlar kitap konuğum kim? Mümin Sekman Hoca'nın Hayat Bilgisi kitabı arkadaşlar. Bu kitabı yıllar önce almış okumuştum ve çok hoşuma gitmişti. Şimdi buradan size hemen bir tane söz okuyacağım arkadaşlar. Başkalarının acısına kayıtsız kalmamak en yüce erdemdir demiş Mümin Sekman Hoca. Arkadaşlar başkalarının acılarına kayıtsız kalmamak gerçekten insan olmanın aslında bir getirisi, vicdan sahibi olmanın bir getirisidir. Bununla alakalı düşünceleriniz varsa da bunu da mutlaka videonun altında belirtin arkadaşlar. Şimdi bana soruyorsunuz işte abi e-ticaret yapmak istiyorum, ne satmalıyım, işte şunu yapmak istiyorum, ne satmalıyım gibi sorular soruyorsunuz arkadaşlar. E-ticarette ne satacağınızı bilmiyorsanız zaten e-ticaret yapamazsınız. Bakın şunu da bir kere anlaşalım. E-ticaret bundan yıllar önce ya işte şu bardağı alayım satayım da para kazanayım, okey. Bundan yıllar önce böyleydi arkadaşlar. Ama bugün böyle değil. Bugün bir iş modeliniz varsa, bugün bir fikriniz varsa, bugün bir nişiniz varsa, bugün siz farklı bir tarz ortaya koyabiliyorsanız, farklı bir şey ortaya koyabiliyorsanız e-ticarette başarılı olabilirsiniz arkadaşlar. Bu bardağı alıp satarak e-ticarette başarılı olmanız bugün mümkün, mümkün, mümkün değil arkadaşlar. Eğer size bunu biri diyorsa ki ya bu bardağı al e-ticarette çok satarsın diyorsa bu yalan arkadaşlar, inanmayın buna. Bir nişiniz olmalı bugün e-ticarette başarılı olmak için. Bir ürünü üretiyor olmalısınız. Ya da hali hazırda bir üretim yapan firma olmalısınız arkadaşlar. İlla sıfırdan başlayacaksınız diye bir şey yok. Ama şu Facebook gruplarında gördüğüm, bana sorduğunuz sorular, abi işte ticaret yapmak istiyorum, ne satmam lazım gibi sorular size asla para kazandırmaz. Hele hele ki işte buradan zengin olma gibi bir haliniz varsa zaten sizi asla zengin etmez arkadaşlar. Çünkü e-ticaret kısa yoldan zengin olma kapısı değil. Hiçbir zaman böyle olmadı. Zaman zaman tabii ki fırsatlar yakalandığında çok satış yapabilirsiniz. Çok fazla gelir elde edebilirsiniz. Ama bunlar bu nişi yakaladığınızda, size bahsettiğim o hep niş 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 dediğim alan var ya, o nişi yakaladığınızda gerçekten çok para kazanabilirsiniz. Ama o nişi yakalayana kadar da çok efor, çok enerji sarf etmeniz lazım arkadaşlar.
Sağda solda anlatıldığı gibi Mehmet e-ticarete girmiş, şu kadar para kazanmış, Ahmet e-ticarete girmiş, bu kadar para kazanmış gibi değil. Evet, ben bundan yıllar önce e-ticarette çok para kazandım arkadaşlar. Bilgisayar sattım, para kazandım. Tekstil ürünleri sattım, para kazandım. Ama o zaman bu kadar rakip yoktu. Ama o zaman elini kolunu sallayan herkes e-ticarete girmiyordu arkadaşlar. Ya da üretici e-ticarete girmiyordu. Üretici bana satıyordu. Ben gidip e-ticaret yapıyordum arkadaşlar. Türkiye'de e-ticaret bilen insan çok azdı. Belki 100'dü, belki 200'dü, belki 300'dü, bilmiyorum. Ama bugün öyle değil arkadaşlar. Bugün herkes Trendyol'da bir iki saatini ayırarak mağaza açıp e-ticarete girebiliyor. Herkes şu ürünü satabiliyor arkadaşlar. İşte bu piyasada ne satman gerektiğine sen karar vereceksin. Bizim alanımız zor olmalı arkadaşlar. Zor olmalı ki bizim farkımız ortaya çıksın. Ticarette başarılı olmak istiyorsak zor bir şey seçmeliyiz. Herkesin yaptığı şeyleri seçmemelisiniz. Mesela e-ticarete bugün girecekseniz tekstille girmeniz çok büyük bir hata. Yani nasıl bir hata arkadaşlar? Küçük bir sermayeniz varsa tekstille e-ticarete giremezsiniz. Girdiğiniz zaman batarsınız arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Büyük bir sermayeniz vardır. Marka oluşturmak istiyorsunuzdur vesaire. O şu popüler popüler kanallarda çıkıp da işte 500 lirayla e-ticarete girdim. 100 milyon gün işte haftalık ciro yapıyorum, aylık ciro yapıyorum, şu ürünü satıyorum, butik açtım falan. Bunları geçin arkadaşlar. Bunların çoğu kurmaca, ben size söyleyeyim. Aralarında başarılı olanlar mutlaka vardır ama bugün bu şartlar geçerli değil. Bugün maalesef geçerli değil. Hele ki geçirdiğimiz pandemi sürecinden sonra, hele ki geçirdiğimiz bu zor günlerden sonra maalesef ama maalesef öyle 300 lirayla 500 lirayla e-ticarete gireyim, işte Facebook gruplarına e-ticarette ürün satacağım, ne satayım gibi cümlelerle sorular sorup altına da 300-500 tane satıcının standart ürünleri koyduğu şekilde o ürünleri alıp siz de pazar yerlerine koymaya başladığınızda üzgünüm ama çok acı çekeceksiniz arkadaşlar ve hiçbir zaman da karlı bir satış yapamayacaksınız. Hele ki gidip toptancıdan ürün alacaksın da diyeceksin bunu pazar yerinde satacaksın, dünyanın komisyonunu ödeyeceksin, bir de orada o kadar rakiple tutunmaya çalışacaksın. Böyle bir şey yok. Yani oturun, kendi sitenizi yapın. Kendi siteniz üzerinden bir şeyler yapmaya çalışın. Pazar yerlerinde günlük 5 tane ürün satacağınıza kendi sitenizden bir tane ürün satın arkadaşlar. Bir tane ürün satın ama karınız olsun, ama ne kazandığınızı bilin arkadaşlar. Ben hep bunu söylüyorum ama beni anlamıyorsunuz. Maalesef durum böyle. Yani kendinizi durduk durduk yere savaşın içine atmayın ya. Şimdi gidiyorsunuz şu defteri alıyorsunuz, bu defteri satmaya çalışıyorsunuz. Ama bu defteri satan 10 tane daha satıcı var. Sen durduk durduk yere niye savaşa giriyorsun? Bak, savaş bir maliyettir arkadaşlar. Ülkelerin bile savaşa girerken gözettikleri en büyük şeylerden biri de maliyettir. Sen şimdi bu savaşa girerek maliyet aslında hesabı yapmak durumundasınız. Bu savaşa girmenin bir maliyeti var. O yüzden herkesin yaptığı şeyleri yapmayın ve eticarette ne satacağım diye düşünüyorsanız da e-ticarete girmeyin arkadaşlar. Çünkü daha ne satacağını bilmeyen bir e-ticaret Serüveninin peşine düştüyseniz, bilmeden böyle bir hayalin peşine düştüyseniz üzgünüm ama başarısız olacaksınız. E-ticarete girerken önce e-ticaret nişinizi belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Peki işte Trendyol'da orada burada bu kadar ürün satan var. Bunlar nasıl başarılı oluyor? Arkadaşlar bu adamlar ya üretici, ya bunlar yıllar önce aldıkları ürünler şu an çok karlı bir şekilde satıyorlar. Ya bunlar çok ucuza ürün alıyorlar. Ya çok eski satıcılar, yani baya baya eski satıcılar ve buralarda çeşitli komisyon indirimleri yapılmış bu satıcılara. Mesela normalde %20'dir ama o satıcı %12 ödüyordur komisyonu ve siz bununla baş edemezsiniz. %8'lik bir komisyon oranı pazar yerlerinde çok ciddi bir rakamdır arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Ya da işte kargo anlaşmaları, çok yüksek kargo verdikleri için kargolardan kazanıyorlar. Bla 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 birçok nedeni olabilir. Ya da işte bunlar üretici firmalar ham maddeyi ucuza alıyorlar ya da işçiliği ucuza getiriyorlar. Bir şekilde bir şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Ama siz elinizdeki 3 kuruşla işte şuradan hırdavat malzemesi alayım, buradan züccaciye malzemesi alayım, bunlarla gireyim e-ticarete de burada tutunayım dediğinizde maalesef tutunamazsınız arkadaşlar. Üzgünüm. Yani e-ticaret piyasası böyle bir piyasa değil şu anda. E-ticaret çok acımasız, çok büyük rakiplerin olduğu, çok sert oyunların döndüğü piyasa arkadaşlar. Ve her geçen günde bu e-ticaret piyasası daha da acımasızlaşıyor, daha da kirleniyor, daha da büyük rakipler gelmeye başlıyorlar. Ve siz bu rakiplerin içinde ezilip yok olup gidersiniz. Üzgünüm ama maalesef durum böyle arkadaşlar. E-ticarette ne ürün satacağım dediğinizde aklınıza bugün hala bir şey gelmiyorsa ve siz e-ticarete girmek istiyorsanız e-ticarete girmeyin. Gidin o parayla bir tatil yapın arkadaşlar. Bir kafanızı dinleyin. Ondan sonra gelin işinize gücünüze devam edin. Hele hele ki özel bir şirkette çalışıyorsanız, halihazırda bir düzeniniz varsa, sırf bu sevda için işinizi gücünüzü bırakıp da ondan sonra buralara düşüp sonra perişan olmayın arkadaşlar. Bakın ben demiyorum ki iş yapmayın, gözünüzü korkutmuyorum. Ama kendinize belli çizgiler çizmelisiniz. Kendinizi belli noktalarda garantiye almalısınız. Kendinizi belli noktalarda geliştirdikten sonra bu işlere daha böyle hızlı ve bodoslama sert bir şekilde dalmalısınız arkadaşlar. Eğer mevcutta bir düzeniniz varsa bu düzeni bozup da e-ticaretten çok büyük para kazanacağım derken Dimyat'a, neydi o? Dimyat'a bulgura giderken evdeki pirinçten olma mı? Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olma mıydı? Tam tersi miydi bilmiyorum. Böyle bir şeye düşmeyin arkadaşlar. Bakın etrafındaki insanların tecrübelerinden yola çıkarak size aktarmaya çalışıyorum. Çok canınız acır, çok üzülürsünüz. Çünkü dediğim gibi acımasız şeyler var. Acımasız bir piyasa ortamı var. Hele hele ki bu enflasyon ortamında, hele hele ki ülkemizdeki bu kadar rekabet ortamında sakın böyle şeyler yapmayın. Yönünüzü yurt dışına doğru biraz çevirmeniz lazım. İbreyi biraz ihracata doğru çevirmeniz lazım arkadaşlar. Belki Türkiye'de bulduğunuz ürünler farklı ülkelerin Alışveriş alışkanlıklarına göre çok büyük ihtiyaç olabilir. Belki buralarda bu ürünleri değerlendirerek döviz üzerinden para kazanabilirsiniz. Bu alanları araştırmalısınız. Bu alanlardaki nişleri yakalayabilirsiniz. Ama buralarda da tabii ki gümrük mevzuatıdır. İlgili ülkenin, hedef ülkenin gümrükleme sistemleridir. Dağıtım sistemleridir, nakliye ödeme sistemleridir. Bunlara da çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmediğiniz zaman gümrüklerde başınız çok ağrır. Ürünleriniz gümrüklerde takılır veya müşteriye gider geri gelir falan. Buralarda çok sıkıntı yaşarsınız. Demem o ki videoyu toparlayacak olursam arkadaşlar, e-ticarete girerken eticaretde ne ürün satsam da köşeyi dönsem diye girmeyin arkadaşlar. Sevdiğiniz bir işi çalışırken çalıştığınızı hissetmediğiniz bir işi dijitale döktüğünüzde, e-ticarete döktüğünüzde, e-ticarette kendinize bir pazar oluşturduğunuzda işte o zaman başarılı olacaksınız. İşte o zaman o sektörde ister e-ticarette olun, ister ye-ticarette olun, o zaman mutlaka mutlaka ama size başarı gelecek arkadaşlar. Sadece para kazanmak için e-ticarete sakın sakın girmeyin arkadaşlar. Yani bir hedefiniz olsun, bir işiniz olsun mutlaka ve bundan sonra e-ticarete girin. Beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu çok fazla uzatmayayım. Konuyla alakalı görüşlerinizi mutlaka videonun altında yorum olarak bana belirtin arkadaşlar. Kanala da abone olmayı, videoyu beğenmeyi asla unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın. Bay bay.